Kanser amansız bir hastalık. Herkes buna katılacaktır. 2 yaşındaki Ashley Halford da bu amansız hastalığa hayatının en kötü zamanında yakalandı. Ashley, Harley ismini vereceği oğluna hamileydi ve ensesinde şişiklik olduğunu hissedip doktora göründü. Ancak bu sadece bir şişlik değildi. Ashley'in çok mutlu giden bir evliliği vardı. Üzerine bir de çocuk bekliyordu. Hayat kısacası mükemmeldi. Doğumuna bir hafta kala Ashley ensesinde bir şişlik hissetti ve doktora görünmeye karar verdi. Doktorlar tükürük bezinde bir bozukluk olduğunu düşündü ve tedaviye başladı. Şişkinlik bir süreliğine yok oldu ancak sonra yeniden çıktı. Doktorlar daha detaylı incelediklerinde bunun tümör olduğunu ve Ashley'in vücuduna yayıldığını fark ettiler. Acilen kemoterapi tedavisi görmesi gerekse de hamile olduğundan tedavi olamıyordu. Doktorlar tek çözümü bebeği cerrahi müdahaleyle erken dünyaya getirmek olarak gördüler. Harvey 2007 yılında henüz 33 haftalıkken dünyaya sağlıklı bir şekilde geldi. Doğumun ardından Ashley kemoterapi tedavisine başladı. Ancak doktorlar çok umutsuzdu. Hatta birkaç haftalık ömrü kaldığını düşünüyorlardı. Ashley oğlunun büyüdüğünü göremeyeceğinden dolayı üzülüyordu. Bu nedenle mücadele etmekten asla vazgeçmedi. Minik Harry annesine güç verdi. Kanser Ashley'nin beynine de sıçramıştı. Sinirleri hasar gördüğünden sağ gözünü açamıyordu. Kemoterapi nedeniyle Ashley'in saçları da döküldü. Doktorlar önce ensesindeki tümörü aldılar. Daha sonra da çenesine sıçrayan tümörü. Operasyonlardan 5 hafta sonra kanserin akciğer ve karaciğerine yayıldığını tespit ettiler. Kanser hızla yayılıyor ve Ashley'nin zamanı daralıyordu. Ashley yüksek dozda kemoterapi tedavisi aldı. Doktorlar beynindeki tümöre müdahale edemiyordu ve tek umutları kemoterapinin başarılı olmasıydı. Ashley bu süre zarfında bebeği, ailesi ve arkadaşlarıyla olabildiğince zaman geçirmeye çalıştı. Birden bir mucize gerçekleşti. 2008'in yaz aylarında Ashley'nin röntgen sonuçları tamamen temiz çıktı. Tümörden eser kalmamıştı. Kendini ölüme hazırlayan Ashley, yaşayacağını öğrenmesiyle mutluluktan havalara uçtu. Ancak hikaye burada da bitmedi. Aldığı kemoterapi tedavisinden sonra Ashley'e bir daha çocuk sahibi olamayacağı söylendi. Harley onun ilk ve tek çocuğu olacaktı. Bunun üzerinden 2 yıl geçtikten sonra Ashley ikinci çocuğunu, 2016 yılındaysa üçüncü çocuğunu dünyaya getirdi. Bugün Ashley 3 çocuk annesi ve 9 yıldır vücudunda kansere dair tek bir iz görülmedi. Ashley'nin hayat hikayesinden de göreceğiniz gibi mucizeler gerçekten de gerçekleşiyor. Yine bu hikayeden insanların hayatının bir anda ellerinden nasıl kayıp gittiğini görebiliyorsunuz. Sağlığımız yerindeyken doya doya yaşamalı ve sevdiklerimizle vakit geçirmeliyiz. Muhteşem sonla biten Ashley'nin hayat hikayesini paylaşmayı unutmayın.